İyi akşamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Şu ışık gözümü alıyor. Pekala, böyle nasıl? Instagram takipçilerime katıldığımı haber vermeye devam ederken ben de sizlere merhaba. Şimdi daha iyi ben de görüyorum. Merhabalar, şükür enerjisi çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şükür hayatımızda olanı, geçmişimizde yaşadığımıza, geleceğimizde daha iyi olmasını istediğimizi hayal etmeye odaklandığımızda, hayatımızın gerçek enerjisi ile uyumlandığımızda, eş anlamda, eş zamanda, eş frekansla aynı aşamaya geldiğimizde hayatımızın gerçekleri oluyor. Evet, bu çalışmaları düzenli yapanlar gerçekten şükrünü, mevcudiyetindeki varlıkların kıymetini bilip tek tek ele alıp teşekkür edenler kısa zaman içerisinde de ilerisini, çünkü insanoğlu nefsi istekleri her geçen gün artarak devam ediyor. Etmeli de, her zaman daha iyisini istemeliyiz, talep etmeliyiz kendimiz için. O yüzden var olana şükrettiğimiz sürece gelecekte de var olacak olanı çoğaltır, arttırır, zenginleştiririz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum. Şükür enerjimizi büyütmeye niyet ettiğimiz bu yayınlarımızla birlikte hem benim hem sizin hayatımızın zenginliklerini artmaya, arttırmaya yönelik çalışmaya birlikte açığa neler çıkartabileceğiz, neler çıkartacağız. Gerçekten bu çalışmayı düzenli olarak yapanlar e, hayatında bunları düzenli olarak arttıracak ve geliştirecek. Yapıyor muyuz arkadaşlar? Ben böyle bir yandan canlı yayın heyecanıyla sizlere merhaba derken buraya bu amaç için gelenlerden de e, bir iki yorum almak istiyorum. Evet. Evet, bunu evet paylaştın, çok hoşuma gitti Zelal Hanım. Ee, dün yaptığımız çalışmadan sonra dönüşler oldu gerçekten. Benim de hayatımda dünkü çalışmadan sonra teşekkür ettiğim bir kişiyle bağlantılı. Ta dünyanın öbür ucuna gitmişti o kişi. Dün sizinle yayındayken paylaştığım e, aklıma gelmesi ve ona kısacık bir teşekkür etmem bile e, dünyanın öbür ucuna taşınmasına rağmen bugün bana mesaj yazdı. E, gerçekten enerjiler bu kadar muhteşem ve çalışıyor. Dünkü çalışmamız hayatımızda bize bir şekilde kötülük yapmış da olsa, iyilik de yapmış olsa biz onu dönüp fark ettiğimizde e, sen bana burada bu kötülüğü yaptın ama bana bu sonradan bu zenginlikleri kattı, bu hediyeleri oldu, bu kazançları sağladı. Bunları o ayrılıştan, o vedadan, o iflastan sonra kazandım dediğimiz bir çalışmaydı dün akşamki çalışma.
O yüzden dün akşamki çalışmanın dönüşleri çok güzeldi. Anda bana da, Zelal Hanım'a da, başka arkadaşlarıma da e, güzel hediyeleri olmuş. E, ne varsa böyle e, şükretmeyi unuttuğun ama senin hayatına çok zenginlik katmış, fark etmediğin, üstünü örttüğün, nasıl olsa yapmak zorunda dediğin, hani annemiz babamız doğuruyor, evet doğurmak zorundaymış gibi davranıp şükürsüz geçiştirdiğimiz ne varsa hayatımızda tek tek ele alıp teşekkür edip kıymetini bildiğimizde ve ilerisini daha iyisini istediğimizde o zaman o enerjiyle uyumlanıyoruz arkadaşlar. Şöyle kısa bir örnek vermek istiyorum. Mesela bir restorana gidiyorsunuz, yemek sipariş veriyorsunuz. Diyorsunuz ki ne varsa getir. O zaman içeride işkembe çorbası var, kelle paça var, sevmiyorsun. Ya da işte hani baklava börek var, onu detaylı isteyene veriyor. Sana da içeride ne kaldıysa artanını getiriyor. Kuru ekmek, bir kase çorba vesaire. Ama o restoranda e, çok lezzetli etler, büftekler, köfteler, kebaplar, bir sürü bir sürü sevebileceğin dünya zenginlikleri var. Ama sen istemesini bilmiyorsun, verdiği için teşekkür etmiyorsun, aldığın için teşekkür etmiyorsun. Teşekkür ederim Nurgül Hanım. Dolayısıyla e, şükrünü bilmen, elindekinin kıymetini bilmen, yeni gelecek olanı detaylandırman, istemen, talep etmen, e, hayatına bunları katman senin elinde. Bu seçim hepimiz, birçoğumuzun yaptığı şey bu. İstemeyi, talep etmeyi, kendimiz için oturup hayal etmeyi çok kısa yapıyoruz. Çok böyle ufak ucundan geçiştiriyoruz değil mi? Ben kendim için bunu en ince ayrıntılarıyla bilsem de bazı zamanlar böyle üstünkörü yaptığımda başka etkiye geçiyor. Ee, az yaptığım için istediğime tam zamanında ulaşamıyor oluyorum. Her şeyin tabii ki bir tekamülü, tevekkülü, kabulü süreci var. Tabii ki bir zamanı gelecek. O zaman da gerçekleştiğimizde hayatımızın gerçeği olacak. O yüzden hayatımızın gerçeği olana kadar şükrünü bilmek, elindekine teşekkür etmek, bunu kalpten sevgiyle istemek, inanarak istemek, istikrar, disiplin, vazgeçmemek ve isterken de negatif direnç göstermemek, hani olmuyorsa da bir vakti zamanı var, geleceğine bir gün olacağına inanmak, tekamül ve tevekkülün başka bir erdem, insanda oluştuğu erdem şekli arkadaşlar. E, yapabildiğimiz kadar şükrümüzü yapıyoruz. Biz burada Şubat ayı boyunca dört yılda bir gelen yirmi dokuz günün kıymetini, varlığını çoğaltmak için Şubat ayı boyunca şükürle ilgili her gün farklı bir konsept uyguluyoruz.
Bugüne kadar uyguladıklarımı şöyle kısa bir özet geçeyim. Burada bunları dinleyenlerin yaptığını bilerek devam ediyorum. Çünkü bu çalışmayı gün gün hepimiz birlikte bütünün enerjisiyle yaptığımızda enerjisi çok fazla artarak devam ediyor. O yüzden birlikte yapmamız hepimiz için çok kıymetli. Hepimizin üstüne düşen bir sorumluluk projesi, toplumsal bir sorumluluk. Şükrümüzü her gün birlikte çoğaltıyoruz ki bütünün enerjisi kolektif bilinçte de e, ortak havuzdan birlikte çoğaltacağımız güzellikler. Her gün yaptığımız beş tane şükür maddesi. Bugün bitti ve gün içerisinde hani böyle bir akşam olur, başını yastığa koyarsın, vicdan muhasebesi yaparsın ya, yastığa gitmeden önce kağıdını, kalemini, defterini alıp her gün gün içerisinde senin için kıymetli olan o beş tane şükür maddesini yazıyorsun. Mesela e, teşekkür ederim beni bu ekranların başına gelmeye sebep olduğunuz için. Çünkü şükür kaynaklarımı, şükürle ilgili çalışmalarımı çoğalttırdınız, arttırdınız dediğim bir madde. Bundan beş tane her gün farklı şeylere, her gün o güne özel beş tane şükür maddesi yazıyoruz arkadaşlar. Bu yazı eylemi enerjiyi açığa çıkaran çok muhteşem ve sizi de düşünceye, yazmaya, düşünmeye iten, bilinçli zihninizi bilinçaltınızda olumluya yönelten, yeni sinir ağları örmenize vesile olan bir egzersiz. Muhteşem bir egzersiz. Sadece olumluyu düşündürtüyor ve gün gün bu egzersize yeni modeller, yeni adımlar attırarak farklı ağlardan, farklı taraflardaki hem geçmiş hem günümüz hem gelecekle ilgili bağlantıları kurarak bizi en yüksek enerjilere en kısa sürede uyumlayacak bir çalışma. Çalışma gibi de değil, ne kadar şükür etsek, teşekkür etsek dilimizde tatlı güzel sözler etrafımızdaki enerjiyi o kadar güçlendiriyor ve kuvvetlendiriyor. O yüzden enerjimiz güçlensin, kuvvetlensin, zenginleşsin hayatımız. Huzura, feraha, mutluluğa kavuşmak istiyorsan her gün şükür maddelerini arttırıyorsun ve her günün içerisindeki beş tane o günle ilgili şükredecek maddeni buluyorsun. Bu egzersizi hiç atlamadan ömür boyu yapabilmemiz için neler mümkün? Evet, ikinci kıymetli çalışmamız, ne olmasını istiyorsan gece yatmadan önce derinlemesine hayal ediyorsun.
Bunu ideal beden yolculuğumda her gece kendimi istediğim bedende, istediğim kıyafette, istediğim ortamda olarak e, canlandırdığımı e, örnekte veriyorum her akşam ki bu enerji de çok büyüsün. Çünkü kilolara elveda E F T programıyla e, çok başarılı yerlere geldik arkadaşlar. Birçok arkadaşımız bu konuyla, bu çalışmayla çok güzel şeyler e, başardı kendisinde. E, kiloya gelene kadar sadece e, yağlara tutunma gibi değil de zayıflamak, ideal bedende olmak gibi değil de ideal beden, ideal hayat ölçülerinde ne varsa onları da elde ediyor oldular. Hani kendilerini tanıdılar, e, yüklerinden arındılar. İşse iş, okumaksa okumak, ayrılıksa ayrılık, barışmaksa barışmak, ne gerekiyorsa ideal hayatlarında onların olduğu bir yaşam versiyonunu elde ediyoruz. Çünkü ideal hayat herkes için, ideal beden farklı formlara sahip. Benim için otuz altı ise senin için kırk olabildiği gibi, bana üç beş yetiyorsa ötekine yedi sekiz ihtiyaç gibi örneklendirebiliriz. Sadece dediğim gibi şükrümüzü bilerek ve olmak istediğimiz ölçüleri olmadan önce olmuş gibi hayal edip teşekkür ederek o enerjiyi her gece kendinize çekiyorsunuz. Her gece o hayali kendi yaşantınıza, etrafınızda sebepleriyle gelene kadar kurmaya istikrarla devam ediyorsunuz. Bu kıymetli e, hayal, imajinasyon çalışmasını her şey için de yapabilirsiniz. Hayatınız için, hayaliniz için, işiniz için, seyahatiniz için, tatiliniz için, yarınki iş programınız için ya da önemli bir sınav öncesinde o sınavı nasıl kazandınız, nasıl mutlu oldunuz ya da yarınki iş görüşmeniz için en kısasından en uzun vadeli hayallerde kullanabileceğiniz müthiş bir teknik olsun bu arkadaşlar. Bununla birlikte dün akşam verdiğim örnek de çok kıymetli. Geçmişte bunları gün gün kaçıranlar için böyle kısa bir tekrar ediyorum. Birazdan bugünün egzersizini de paylaşacağım. Dün akşam yaptığımız çalışmada da dediğim gibi geçmişten senin hayatında kritik bir yerde öyle el uzatmış olsun ki sana dedik. Sen bugün onun sayesinde şükürler olsun iyi ki bana orada o yardım yaptı. Şükürler olsun iyi ki bana orada o kötülüğü yaptı. Bugün çünkü o el uzattı, o tekme attı. Yerde ben bunlara sahip oldum diyebileceğin beş tane şükür maddesi buluyorsun. Yarın için de yine harika bir çalışma var arkadaşlar. Hep böyle geçmişte kötü anıları hatırlayıp kötü e, enerjileri e, güne çekip yüzleşme yapıyoruz ya. Şükür de bunun benzerleri var. Hani neye şükredeceğimizi bilmiyoruz bazen ama e, kıtlık bilinciyle de çok şükür ediyoruz. Ama o kötünün içerisindeki hayrı görmek buradaki asıl mesele. Hani kötülük yaptı, vurdu, dövdü, attı, kovdu, azarladı, aşağıladı ama sen oradaki iyiliği görebiliyorsan bu senin için çok kıymetli. Bugünkü e, zenginlik, şükür eylemimizin maddesi de geçmişte yapıp da bugüne ödemesini çektiğiniz sadece rakamsal, e, maddi değeri olan e, harcamayla ilgili, alışverişle ilgili, enerji değişimiyle ilgili geçmişte yaşadığınız kayıplarınızı düşünün. Hani bir kursa başladınız ama kursa gidemediniz. Spor salonuna başladınız, spor salonuna gidemediniz. Eve yazıldınız, evi alamadınız, dolandırıldınız. E, arabaya yazıldınız, borca girdiniz, ödeyemediniz, arabayı kaybettiniz, e, daha fazlasını kaybetmiş oldunuz. Böyle bir ödemesel parayla ilgili, alışverişle ilgili yaptığınız bir eyleminizi hatırlıyorsunuz. Bir sürü çıkmıştır şimdiden. Aklına gelenler kaynak olsun, yazsınlar arkadaşlar. Ben de çünkü e, buna benzer ufak tefek şeyler şu an gelmeye başladı zihnime. Ama sizinle birlikte düşünürken sizin söylediğiniz örneklerle de çok şey geliyor aklıma. O yüzden bugün sadece geçmişte parayı yanlış yere harcadığını düşündüğün, onu o gün kaybettin ama bugün o yatırımın, o kaybın sayesinde sana sağladığı beş tane şükredeceğin olumlu yanını buluyorsun. Ne olabilir? Neler olabilir? Oldu mu hiç güvenip birine para verip kaptırdığın ve kaptırdığın için de akıllanabileceğini düşündüğün beş tane şükür maddesi? Neler var? Bir ara şeyler çok olmuştu. Ee, neydi bu şey banklar? Ee, Kobi Bank gibi bir şey vardı ya. Ee, Çiftlik Bank. <laughs> Çiftlik Bank tarzında şeyler vardı. E, o, o, o sezonda çok arkadaşım parasını kaybetmişti. Onun gibi. Yani geçmişte siz iyi bir şey olsun diye alırken orada onu kaybettiniz. O konuyla ilgili dolandırıldınız, aldatıldınız, ihanete uğradınız ya da siz e, o kişi yüzünden, X kişi yüzünden işinizi kaybederek e, o parayı hayal ettiğiniz maaşı zamanında alamadınız, ödemelerinizi yapamadınız, gecikmelere uğradı ya da o kişi yüzünüzden, yüzünden işini kaybettiniz. Bu da bir gelir kaynağı, bu da bir e, dönem şeyi.
Gibi böyle örnekler e, bulacaksınız ve bunun içinden beş tane şükür maddesi açığa çıkartacağız arkadaşlar. Mesela Aynur Hanım, e, daireye yazıldık. Daire birden fazla kişiye satılmış. Dolandırıldınız değil mi Aynur Hanım? Dolandırıldığınızı düşündüğünüz o günkü şartlarda. Pekala, bugün geçmişte yaşadığınız bu dolandırılma, ihanete uğrama, paranızı kaybetme, paranızı bir daha geri alamama. İyi, bu da güzel. Geri aldınız. Burada dolandırıldığınızı düşündüğünüz kısımlar için hani e, sonuçta bir şeyi alıyorsun, o ay yüz lirayken iki ay sonra üç yüz lira oluyor. Bu geçmişte de böyleydi, bugün de de böyle değerlenecekti. Ama oradaki yatırımını da kaybettin. Paran gene aynı kalsa bile bu sefer alım gücü değişmiş oldu. Buradaki farklılık da seni bir zarara uğratmış oluyor. Orada buraya gelirken bir sonraki alışveriş için bu alışverişinde, bu daire yazılım şeyinde e, şükredebileceğin beş tane başlık buluyorsun. Geçmişte kaybettiğin, kâra geçmek için bir hamle yaptığın, aldığın ürün, böyle daire, araba, işe başlamak niyetindeydim, dolandırıldım. Bu da mesela benim de bir benzeri başıma geldi. Şu an siz söyleyince aklıma geldi. E, işten ayrılma planım yoktu ama artık çalışamazsın dedi bir iş yerimde bir uzmanım. Artık çalışamazsın, hani seninle daha devam edemeyeceğiz. Ama benim o ay çok ödemelerim vardı, bir sürü planlarım vardı. Hiç işsiz kalma durumu düşündüğüm bir şey değildi. Ve hani böyle maaşla aylıklı çalışan kişiler için bu çok sarsıcı bir süreç olmuştu. O gün o düşünce bile yetti. Ama bugün buna çalışacağım. Benim için de şu şeyiniz çok iyi oldu. Gül Hanım, İşle ilgili hatırlatıcı mesajınız iyi oldu. Ben de bugün buna şükredeyim. Bununla ilgili beş tane şükredeceğimiz madde bulalım arkadaşlar. beş tane ne olabilir? Bunun bana kazancı. Burada beni işe çıkarttıklarında. Hani ayağını yorganıma göre uzatmayı öğrendim, daha az borç etmeyi öğrendim gibi böyle bunlar da aslında biraz daha böyle kıtlık bilincinde en hayırlısına, en seni yükselteceği, en mutlu hissedeceğin beşten de fazla. Bugünkü çok zor oldu. Gün geçtikçe zorlaşacak. O yüzden e, bunu düşünmeden önce dün akşam verdiğim nefes egzersizini yapın arkadaşlar. Hani dört burnumuzdan alıyoruz, dört burnumuzdan veriyoruz. Bu sinir ağlarını ısıtan bir nefes egzersizi. Bunu sekiz tekrar yapıyoruz.
dört alıp dört verdiğinde bunu düşünmeye başladığında sinir ağların sana arşivden bunları hatırlayacağın tecrübelerini hatırlatacak. O yüzden dört burundan alıp dört burundan verme egzersizini bir şeyi hatırlamak için zihninizi zorladığınızda da yapabilirsiniz. Bunu da çalışmanın öncesinde bulmak için uygulayın, çok iyi gelecek. <laughs> Gerçekten mi? Uzaya gideceğim diye elli beş milyar dolar mı dolandırdılar? Yo, öyle bir şey olmadı. Ben de öyle dolandırıldım diyorsunuz zannettim. O da güzel. Yani e, uzaya gideceğini hayal etme aşamasına gelmek bile güzel olurdu. Bence çok iyi. Hani bunu espri olsun diye söylemişseniz bile o aşamaya gelme fikri bile beni şu an çok yükseltti. Birçok kişinin arasından sizin dolandırılmanız, uzaya o kadar yaklaşacak olmanız, bunu şanslı bile sayabilirsin. Böyle bir şey yaşadıysanız bu konuda kendinizi şanslı bile sayabilirsiniz. Evet. <laughs> Polislerimiz iyi ki var. Herkes iyi ki var ya. Herkes için bir günde mesleklere teşekkür edeceğiz. Herkes iyi ki var. Çünkü bir polis, bazen bir doktor, bazen bir hemşire, bazen bir öğretmen, bazen bir kapıcı, bazen bir e, görevli. Hani dur, bekle, yapma, etme, bak, gör diye ufacık bir lafla bile hayatımıza o kadar güzel yerde dokundular ki. Yani e, bir kısa çizgi film gibi bir yerde diyor ki iki kardeş, iki oduncu, biri düşmek üzere uçurumun kenarından, öbürü de diyor ki tam düşerken abisi, düşen diyor ki abi seni seviyorum, mallarım sana helal olsun, yaptıklarım sana helal olsun diyor. Vedalaşıyor, helallik istiyor. Evet, millet olarak haklısınız. <laughs> Tamam, ben de öyle düşündüm sonradan. Sonra düşerken diyor ki E, tam e, düşecek aklına, hani kardeşim seni çok seviyorum, yapma etme dayan diyor ama bir türlü laf kâr etmiyor, anlamıyor, motive olmuyor. O zaman diyor ki ya tamam hadi düşüyorsan çabuk düş, ben de mallara konarım, oh rahat rahat yaşarım diyor düşmek üzere olan kardeşine. O da o sırada öyle hırslanıyor, öyle e, şey oluyor ki e, o hırsla, o sinirle, o öfkeyle uçurumun kenarından çıkıyor, fırlıyor ve kurtuluyor. Yani gerçekten bazen de bizi e, böyle kötü şeyler kamçılıyor ve yukarı çıkmamıza e, sebep oluyor. O yüzden e, şerrin içerisindeki en yüksek hayrı görebilmemiz çok kıymetli. O zaman herkesten farklımız, farklılığımız olacak. Bizi yükselten şey yine içimizdeki biz olacak. Ne dedik? Nefsi boyutta her zaman daha fazlasını isteyebiliriz. Bu çok insani bir duygu ve içimizdeki, özümüzdeki, benimizdeki, o içimizdeki küçük taneciğimizdeki bizi bulmak Orada asıl onun en iyisini yapacağını bilmeyiyle sınanıyoruz aslında. O yüzden o aşamaya gelene kadar bütün mesajları okuyabilmek, görebilmek, mesajı alabilmek, hayırsızın içindeki hayrı görebilmek için bu şükürleri, pozitifleri odaklanmak çok kıymetli. Bizi birçok kişiden farklı kılacak olan da bu, ayrıştıracak olan da bu. O yüzden görebilmemiz için neler mümkün diyorum. Beş şükür maddelerinizi ve bugünün maddi kaybıyla ilgili yaşadığınız e, o olayı bulup beş teşekkürünüzü yapacağınız pozitifini de bulup benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şükrümüzü çoğalttığımız her geçen gün zenginleşeceğiz, artacağız her açıdan. Sevgiyle kalın. Yarın akşam yine on birde görüşmek üzere. Güzel dönüşlerinizi bekliyorum. Ben şükür maddelerimi yazıp sizlere de güzel enerjiler göndereceğim. Siz de alıp kabul edin. Ben de sizlerden gelen güzellikleri alıp kabul ediyor olacağım. Sevgiler, iyi akşamlar diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle.